Eren, 2 dakika bir bakar mısın? Konuşmamız gerek. Ne oldu söyle. Şimdi bak ben zırhlı devim. Bu yanımdaki boyunu siktiğimde... Neydin oğlum sen?
Muazzam dev abi.
Heh, bu da muazzam dev.
Amanın, dev olduğumuzu niye söylüyorsun düşmana Rainer?
Onu çok takma. Muazzam dev kullanıcılarının boyu uzadığı için kendini şu anda uzun sanıyor. Yani Keloğlan'daki uzun. Şimdi bizim sana bir teklifimiz var Eren. Biliyorsun ki devlerin üreme organı yok. Bizim memleketimizde bulunan bir enjekte ile devlere üreme organı ekleniyor. Yani bizimle gelirsen şey olacak işte. Gelecek mi? Maaşı ödenmemiş inşaatçılar gibi duvarları niye yıkıyorsunuz oğlum? Siktimin teröristi. Shiganşina'da evimin üstüne düşen kayayı tekmeleyen sendin değil mi? Ne oluyor lan?
Ha, Pervane kesişi.
Siktir!
Huysuzun öldü, sıra sende uzun.
Abla bulaşıkları ben yıkarım, saldırma.
Ölüyorum. Yardım et. Lütfen.
Bulaşık sırası sende. Deve dönüşüyorlar lan. Kötü karakterler biziz. Gel de durdur bizi amına kodumun ana karakteri. Ağlama lan sen de be. Militan orospu çocukları. Sizin devlerinizde de benim devimde de yarrak yok. Ama size şunu söyleyeyim. Bendeki taşak hiçbirinizde yok.